E, kendi yaptığımız av tekniği konusunda, kendi yaptığımız av tekniği ile e, Walter'ın yaptığı av tekniği arasındaki e, küçük farklılıkları ya da büyük farklılıkları bazı noktalarda. E, biz bunları iki gündür e, sohbet ortamımızda konuşuyoruz. E, çok çok şaşırdığımız e, durumlar oldu. E, küçük noktalarda buluştuğumuz yerlerde oldu. Ama bunların dışında fiziksel olarak avın dışında e, kesinlikle üzerinde durmamız gereken şey e, ava nasıl yaklaştığımız, e, kendi psikolojimiz, av üzerindeki e, kendi psikolojimizin çok önemli olduğunu anladık. E, şöyle ki, e, kesinlikle şunun altını çizerek söylüyorum. Çoğu arkadaşımız, bazen hepimiz, biz dahil e, ezber avı yapıyoruz. Ee, özellikle yem konusunda, avlak konusunda sadece e, sorarak, e, sorarak bir şeyler öğrenmek. E, he, abi hangi saatte iş yapıyor? E, onu alalım. E, örneklerini çok yaşadık. Bir sahteden bahsediyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ertesi gün internette Avrupa'da kalmamış sahte. Bitmiş. E, şimdi e, bu balıkçılığın hiç zahmet vermeden, e, eziyetini çekmeden, yani tabiri yerindeyse tam hak edemeden e, balık yakalama şekli. E, ama bizim avcılığımız hakikaten çok meşakkatli e, bir av. E, çok zor şartlara e, göğüs germemiz gerekiyor. Her zaman söylediğim bir laf vardır. E, bu av e, disiplininde soğuğa e, dayanabilen, zor fiziksel şartlara dayanabilen başarılı olur. Bunu yaptığımız yarışmalarda da görüyoruz zaten. E, ancak şu var, bana en çok gelen sorulardan bir tanesi işte avlak sor- soruları. Artık en son e, bununla baş edemedim. Bir yazı yazdım. E, bazı dergide çıktı. Okumuşsunuz. Sitemde de yayınladım. E, bana avlak sormayın çünkü zaten ben nasıl bir avlak e, peşinde koşmanız gerektiğini ya da bir levrek avladığını nasıl tespit etmeniz gereken detayları zaten e, orada anlattım. Ee, arada sırada tekrar tekrar siteye atıyorum, Face'e de atıyorum. Yani e, al burada balık avla demek yerine şu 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 noktalarda, şu donelerde yerlerde, istediğiniz yerde avlanızı kendiniz seçebilirsiniz. Zaman zaman yaz olsun kış olsun seyahatler yapıyoruz, geziler yapıyoruz. Ama gittiğimiz her yerde kendimize levrek avlayabileceğimiz bir mera bulabiliyoruz. İşte biz arkadaşlarımıza bunu vermeye çalışıyoruz. Avlak konusunda bu böyle, yem konusunda da aynı şekilde. Yine yem konusunda da son çıkan yazımda belirtmiştim. Ee, bana yem sormayın. Ne sorarsanız sorun yem sormayın. Çünkü avluğa giderken e, ben kendim bile ne yem takacağımı bilmiyorum.
Yani suyun durumuna bakıyorum, havanın esişine bakıyorum, e, suyun dalga var mı yok mu ona bakıyorum, e, su seviyesine bakıyorum, orada karar verebiliyorum. Yani ben kalkıp e, kilometrelerce ötedeki bir arkadaşa yem tavsiyesinde bulunmam. E, kesinlikle nadürüst bir davranış olur. Sadece onu kandırmak olur, başka bir şey olmaz. E, o yüzden bu seçimlerimizi e, biraz araştırmacı ruhla, e, öğrenme çabalı, sadece ezbere dayalı değil de e, araştırarak, not alarak, hatta balık yakaladığımız detayları bile e, not alarak bir kendimize küçük bir arşiv oluşturursak çok çok daha başarılı olacağımızı görürsünüz ki biz böyle yaptık. E, geriye dönük birçok yakaladığımız balığın hepsinin arşivleri vardır. Su sıcaklığı şeyinden tutun, bulanıklık derecesinden ayına kadar hepsinin notları vardır. Ve ilerleyen zamanda emin olun çok mükemmel bir istatistik çıkıyor karşınıza e, ve size doğru yol gösteriyor. Yani şimdi e, Walter'ın biraz önce dinledik ağırlık vesaire gibi olaylarını. Şimdi biz burada e, konuşmalardan da anlaşıldığı gibi daha çok levrek avını sığ sularda yapıyoruz. E, bu kötü bir alışkanlık. Aslında bu av sadece işte limanın girişindeki banko gibi vesaire gibi sığ suda yapılacak bir av değil. Şimdi e, özellikle Walter'la birkaç gündür olan sohbetlerimizden sonra biz tamamen farklı teşebbüsler içine girmeye karar verdik. Bunu samimiyetle söylüyorum. E, Mordoğan kıyıları bu olay için çok ideal bir bölge. E, ve Ediz'le birlikte e, çok güzel fizibilite gezileri yaptık. E, belli burunları, belli kayaları e, gördük, izledik. Buralarda dalgalı havalarda suyun pozisyonunu çekim yaptık, gözledik. Mükemmel yerler var. Ve Walter'ın da bize tavsiye ettiği en başta gelen şeylerden bir tanesi dalgalı havalarda, bakın ne dedik biraz önce, bu havalarda ayakta kalabilmek önemli. Hava beş esiyor, altı esiyor, yedi esiyor, dokuz esiyor. Hiç önemli değil. Dalga ne kadar kıyı koyu dövüyor, sert dövüyor, balık o kadar daha mutlu. İşte bu noktalarda, bu noktalarda silikon ve jiket takımla burada bize jig yapar şeklinde bu kıyılarda levreyi aramamızı ve daha başarılı olacağımızı öğütlüyor bize iki gündür. Ve biz de e, tabii ki değerli bilgilerine e, saygı duyuyoruz. E, bunu şiddetle deneyeceğiz. Size de tavsiye ederim. E, ki nitekim e, teorik olarak biz de buna inanıyorduk. Bizle de çok sohbetlerimiz oldu. Bu da teyit etmiş oldu bize. Evet arkadaşlar, e, sorularınızı e, sunabilirsiniz. E, ne olursa Walter yavaş yavaş sorularınızı cevaplasın. Buyurun Ali Bey.
Ben bugün Walter'ın e, bazı sahteleri kendi yaptığını öğrendim.
Evet.
Bu sahteleri kendi yapmasının sebebi bu sahte üretici firmaların mühendislerin yetersizliğinden mi yoksa fiyat konusunda mı?
Tamam.
Eh, los, los imito porque eh, eh, econom- eh, primero que es muy divertido hacerlo.
Bir kere bunu yapmak çok eğlenceli. Yani kopya yapmak çok eğlenceli.
Eh, por ejemplo, en Galicia hay muchos, eh, muchas semanas que hay temporales y no te deja salir a pescar, es imposible.
Ee, mesela
O- hoy, hoy mismo había eh, siete metros de ola, era imposible salir.
e, evden çıkamıyorsunuz uzun zaman. Mesela bugün yedi metrelik e, dalgalar var. Balığa çıkamayacağınız için zamanınız çok bir kere. Bunu yapmak eğlenceli oluyor zaman açısından.
Eh,
Zaman var.
para mí, para mí también es, es pesca, es- no es ir al, a- al mar a pescar directamente, pero eh, hacer eso eh, en casa es muy divertido, eh, los haces a tu gusto, con tus colores y eh, sale muchísimo más económico, muchísimo más económico, no tiene, no tiene comparación.
Benim için yap, bunu yapmak bir kere çok eğlence, eğlenceli. Benim için balık avlamak sadece deniz kıyısında olan bir şey değil. Evimde bir, e, bir şey kopya yaptığım zaman, kendi istediğim rengi koyduğum zaman benim için daha eğlenceli. Benden bir şey katmış oluyorum.
¿Ok?
Ee, biraz önce dediniz e, silikon yemler e, daha ucuz olduğu için tercih ediyoruz. Jig head'lerle bir kullanıyorum. Ama bu e, gagalı sahte yemlerin veya ba- sah- maket balıkların avcılığının daha az e, veya daha nadir olduğunu ifade etmiyor sanırsam.
Usar el vinilo no significa que hay menos pesca o no usar eh, este re, re,
Sí.
Ya da şöyle söyleyeyim, hangisinin avcılığı daha iyi veya daha çok verimli?
No entendí. No entendí la pregunta.
Neyin karşısında?
Güzel bir soru. Ben soruyu e, anlamadım.
Silikon mu sahte sahte mi?
Evet.
Silikon mu sahte mi?
E, e, señuelo fuerte o vinil es mejor.
Eh, para mí vinil, para mí silicón.
Benim için silikon daha iyi.
Neden?
O zaman bir soru daha sormak istiyorum.
Por,
Balık yakalayacağın zaman veya gün bunu hissediyor musun?
eh, cuando usted va a pescar eh, un pez grande, usted tiene el sentido, puede, puede saberlo antes.
Eh, hay veces que sí, que, que tengo corazonada, pero, pero, pero fallo, muchas veces fallo, ¿no? Pero
Her zaman inanırım iyi bir şey tutacağıma ama çok zaman da yanılırım.
Sizin sorunuzla ilgili, sizin sorunuzla ilgili bir tamamlama yapayım ben.
Güzeldi.
Ee, daha dün akşamki e, muhabbetimizin içindeydi bu.
E, silikonun diğer e, sert yemlere, rapala dediğimiz sert yemlere göre avantajının e, zaten aksiyon olarak da en aktif, e, en etkili olduğu şekli dikey zikzaklarla istediğiniz derinliğe inip çıkabilme yetisinden kaynaklanıyor silikonun.
Dientes de sierra.
E, ama gagalı sahtelerde sadece kendi e, deklare edilmiş e, derinliğini e, muhafaza edebiliyorsunuz. O kadar inebiliyorsunuz. Ama kendi avlandığı sular özellikle altı yedi metre civarında sularda levrek avlıyor. İşte buralarda e, sahteyle avlamak ve sahteye istediği aksiyonu vermek çok zor rapala için konuşursak. Ama silikonda e, sadece akşam bize bir tane silikon gösterdi. İki hafta boyunca silikonda yaklaşık sekiz çeşit aksiyon tespit etmiş. E, ve bunun testlerini, her aldığı silikonun da e, önce bir süre testlerini yapıyormuş. E, silikonun e, yukarı aşağı olan e, aktivitesi çok daha yüksek.
Me gustaría aclararle que, eh, eh, que, que a mí me gusta más el vinilo porque al hacer dientes de sierra, eh, al hacer, hago yo que la lubina ataque. Eh, con babero, con babero es el propio pez el que, el que, el que va a hacer que la lubina ataque, pero sí que son efectivos. Yo no digo que no sean efectivos.
Haces eh, marcas en el vinilo.
Eh, no, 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 no.
¿Cómo es?
Él, él, él me preguntó, él me preguntó que Ah, tú entendiste.
Él entendió mejor que
Oh, ok, ok, ok.
Ee, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Ee, geçen sene hasbelkader iki tane balık tuttum. Bu sene beni buraya oturttular. Ee, zaten ben e, bir konuşma falan yapmayacağım ama e, anlattığı bazı şeyleri tabii e, bu arada Femi'ye çok çok teşekkür ederiz. Dünyanın en, en zor işidir e, simultane tercümanlık. E, bir de hakim olmadığı bir konuda olduğu için bazen zorlanıyor. E, lütfen kusura bakmayınız. E, biz de destekleyeceğiz. Şimdi e, biraz evvel Walter'ın söylediği şey şu. E, silikonu tercih etmesinin sebebini zaten Hür abi anlattı. E, Rapala'da artık son dört beş senedir e, benim çevremde hiç, hiç kimse gagalı sahte kullanmıyor diyor. E, çünkü gagalı sahtede e, onun dalarına, derinliğine bağlı kalıyorsunuz, o kadar. E, silikonun e, düz çekerken verdiği aksiyondan ziyade e, derin suda, yani dört beş altı metre e, derinliklerde silikonu vertikal olarak e, oynatabilme şansınız var.
Derin yukarıya, aşağıya, yukarıya, aşağıya, yukarı aşağı zikzaklarla oynatma şansınız var. Silikon sadece jighead'le takıp atıp sarmak değil silikon avı. Ee, şu aşağı yukarı hareketi verdiğiniz zaman çok daha etkili olduğunu göreceksiniz diyor.
O zaman e, şu kanıya varıyoruz. E, silikon yemde hakimiyet tamamen kendisinin olduğu için bunu daha çok tercih ediyor.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Doğru mu? Teşekkür ederim.
Ee, bunun iki sebebi var diyor.
Usted tiene ya usted por eso usted, usted
Yani e, sert sahtede, gagalı veya gagalı sahtede e, derinlik tamamen sahteye bağlı.
Evet.
Fakat ben bir tane silikona dört beş tane değişik gramajda jighead takıp e, aynı silikonu çok daha efektif olarak istediğim derinlikte yüzdürebilme şansına sahip sahibim. Bir de daha önce de söyledi, e, bizim sohbetlerimizde de e, belirtmişti. E, silikonun çok daha ekonomik olması. Hatta e, son zamanlarda artık kendi silikonlarımızı kendimiz e, yapıyoruz. Senelerce boşu boşuna para harcamışız gagalı sahtelere dedi. Güzel bir mesajdır herhalde bu da.
Peki light jig kullanmış mı
Allah bereket versin.
Birilerinin hoşuna gitmeyecek ama.
hiç? Yani bu hareketleri light jiglerle de yapmak mümkün. Üstelik e, kurşundan dökümü de son derece de ucuz.
E,
Gerektiğinde yapılabilirliği de söz konusu. Hiç kullanmış mı acaba?
Şimdi light jiglerin yalnız e, burada e, farkı çok fazla silikonlardan.
Usted hace jighead también o también. Jig.
E, düşüş, düşüş
He.
Eh, yo no,
esnasında
Ben
eh, mis,
sert,
yapmam.
mis, mis
Ama benim arkadaşlarım
e,
amigos, mis
yapar.
pardon, düşüş,
amigos sí. Mis amigos sí. Y yo se los compro a ellos.
düşüş esnasında e,
Benim arkadaşlarım, benim
Más barato también.
jigler kendi kütlesiyle ve aksiyonsuz hızlı bir düşüş halindeler.
arkadaşlarım yapıyor. Ama arkadaşlarım
Ancak ucunda jighead olan bir yemin aşağı düşüşü, siz çektiğinizde bir fırlayışla yukarıya yine yüzerek çıkıp ama düşerken pozisyonunu alıp yine yüzerek aşağıya inmesi.
silikon kullandığı zaman şeye hakim olamıyor. Seri düşüyor. Kullandığımız değil mi? Istediğimizde fark İstediğimiz gibi kafasını oynatırız.
Bunu e, jiglerde yapamıyoruz. Yani jigging materyallerinde, e, metal jiglerde yapamıyoruz. Sadece kütle olarak düşüyor aşağıya.
e, bu arada Walter bir şey daha ilave etmek istedi. Biz silikonları alıyoruz ve e, onları taklit ediyoruz kendimiz diyor. Yani belli takip ettiğimiz, başarılı bulduğumuz markalar var. E, o markaları alıp e, ama mükemmelleştirerek, e, üzerinde modifiyeler yaparak e, kullanıyoruz. Silikon kutusu nerede bu arada? <laughs> Ee, orada ben size şunu rica etti benden. Orada yap, e, yaptıkları silikonlardan bir tanesinin e, aksiyonunu gösterecek. E, farkı mutlaka göreceksiniz.
Bu konuda ben bir şey daha sormak istiyorum Walter'e. Önemli bir soru.
Ee, direktman sorabilirim. Renk mi, hareket mi?
Ne?
Renk mi, hareket mi?
E, importante colore,
El color o el movimiento?
Eh, yo siempre me fijo en los peces pastos, en los peces pequeños eh, que hay en ese momento que voy a pescar.
importante azione.
Şimdi e, balık avlayacağım balığa göre,
Y procuro poner eh, los mismos colores que ese pez estoy viendo.
Av, pardon.
avlayacağı balığın rengine göre seçiyor.
Av, avlayacağım balığa ve avlanma saatine göre ona yerinde karar veriyorum. Denizin kondisyonuna göre ona yerinde karar veriyorum. İkisi de önemli diyor. İkisi de önemli.
O sea, cono- estudiar, conocer la zona que estoy pescando, qué tipo de pez pequeño hay.
Fakat e, çok benzer bir soruyu ben de sormuştum kendisine.
Yani
Pardon. E, çok benzer bir soruyu ben de sormuştum kendisine. E, su üstünde e, aksiyon tabii ki mutlaka daha önemli olduğunu söylüyor. Silikon ve su üstü çalışıyor bu arada Walter, sadece başka yem kullanmıyor.
avlandığı yer, yerin balığını tanıyor. Ne, nasıl bir balık orada olabileceğini biliyor. Ona göre kullanıyor.
El mismo vinilo.
İşte farkı gösteriyor burada.
Se fija, claro, claro.
E, şöyle, bu kendi yaptıkları, e, yaptığı bir e, silikon. Bu da orijinal satın alıp bundan taklit ettikleri silikon. Şu kuyruk hareketine bakarsanız iğneden kafa tarafına doğru balıkta hiçbir oynama yok. Anlatabildim mi? Şimdi kendi yaptıklarına bakarsanız
Eyvallah.
iğneden sonra kafaya doğru balığın nasıl daha fazla yüzde elli aksiyonunun arttığının
O, o jiketi herhalde içi, içi, içinde bir
pardon.
Fırdön, fırdöndü var.
şeyle yapmış tabii ki.
Fırdöndü var içinde.
Tabii şimdi şu var.
Fallar menos picadas.
İçinde fırdöndü var.
Claro.
Ee, bur,
Orada bütün silikondan yana bir fark yok.
İğne orada tam.
buradaki şu silikonun altında ciget iğnesi sabit.
Evet.
Bunun altındaki
Çelik telle vesaireyle, evet.
şu şekilde
Ediz'cim şunu da ilave edelim mi? Bu arada o jiketler e, kesinlikle satın e, jiketler değil.
Hareket.
Zaten yok.
evet.
E, böyle bir ürün yok piyasada.
Kendimi döküyor.
Kendileri döküyorlar.
Kendileri döktürüyor. Arkadaşlarım var. Bazen kendim döküyorum.
Yani kendi döküyor yani.
Bazen arkadaşlarım döküyor.
Evet, kendi döküyor.
Ee,
Diyor ki çıkarabilirsin kafasını görmek için, göstermek için.
Nasıl bir bağlantı yapmış onu?
Şöyle yakından bakabilir miyim?
Ondan bir tane takılmamış yok mu?
e, şunu çıkartıralım da yırt, yırtmayayım şimdi.
Ya öyle şeyler var. Araştırınca bulunuyor. Yani yok değil, var.
Da, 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 da,
Ya mutlaka vardır.
Yani sadece iğneyi bağlıyorsun, iğnenin tepesine jiketi monte ediyorsun. Anladın mı?